Güncel Haber kanalından herkese merhabalar. Aselsan'dan 2022 yılı ilk yarı finansal sonuçlarına ilişkin yapılan açıklamaya göre şirket, yatırımlarıyla sürdürülebilir büyümesine devam etti. Şirketin brüt kârı, geçen yılın ilk yarısına göre %33 artarken faiz, amortisman ve vergi öncesi kârı geçen yılın aynı dönemine kıyasla %42 artış göstererek 2,7 milyar TL'ye yükseldi. FAVÖK marjı ise %25 olarak gerçekleşti. Aselsan'ın net kârı da geçen yılın aynı dönemine göre %50 artarak 3,8 milyar Türk Lirası seviyesine ulaştı. Şirketin öz kaynaklarının aktife oranı %54 olarak gerçekleşti. Açıklamada değerlendirmesine yer verilen ASELSAN Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Profesör Doktor Haluk Görgün, milli sorumluluklarımızın bilinciyle gelişmiş teknolojilerimizi ülkemizin hizmetine sunduğumuz 2022 yılının ilk yarısını geride bırakmış bulunuyoruz. Dünyanın makroekonomik ve jeopolitik riskler ile karşı karşıya kaldığı, küresel enflasyonun dünya genelinde maliyet baskısı yarattığı bu zorlu dönemde de ASELSAN olarak istikrarlı büyüyerek çalışmalarımıza kesintisiz devam ettik. Aselsan'da teknolojiye yön verme hedefiyle çığır açıcı teknolojilere yönelik temel araştırma çalışmalarını inovatif bakış açısı ile, yapay zekadan otonomiye, fotonikten metamalzemeye, biyosavunmadan kuantum teknolojilerine kadar uzanan geniş bir alanda, ülkemizi ve Aselsan'ımızı daha ileriye taşımak üzere sürdürmekteyiz, ifadesini kullandı. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın vizyonu doğrultusunda Aselsan'da, hem ürün ve sistem geliştirmek için hem de kritik teknolojilerin sahibi olmak için yüksek kapasiteli insan kaynağından aldıkları gücü de harekete geçirdiklerini dile getiren Görgün, inovasyonu ve Ar-Ge'yi üretimden pazarlamaya, tedarikten yönetime kadar tüm iş süreçlerinde faaliyetlerimizin odak merkezi haline getirerek ulusal ve uluslararası alanda başarılara imza atıyoruz, açıklamasında bulundu. 2022 yılının sadece ilk yarı yılında tedarikçilere 10,9 milyar TL'ye yaklaşan ödeme yaparak finansal katkı sağladıklarını belirten Görgün şunları kaydetti. Ayrıca bu 6 aylık süreçte 106 ürünün de millileştirilmesini başarı ile tamamladık. Böylelikle son 3 yılda millileştirdiğimiz ürün sayısını 613 ürün üzerine çıkararak 331 milyon dolara yakın bir büyüklüğün ülkemizde kalmasını sağladık. Ayrıca katıldığımız İstanbul Sanayi Odası ve Saha İstanbul İşbirliği ile düzenlenen 4. Savunma Sanayi Buluşmalarında, 20 farklı iş kolundan olan tedarikçilerimizle millileştirme süreci hakkında bilgiler verdik.
Tedarikçilerimize gerek finansal gerek bilgi birikimi aktarımı olarak verdiğimiz destekle tedarikçilerimizin üretim hacimleri artarken ülke ekonomisine sağlanan katkı da artacaktır. Görgün, milli mühendislik gücüyle ürettikleri uydu haberleşme sistemi teknolojilerinin kritik roller üstlenmeye devam ettiğini ve bu yıl kardeş ülke Azerbaycan'da düzenlenen Teknofest'te ASELSAN olarak önemli bir katılım sağladıklarını dile getirdi. Toplam 21 ürün ve sistemle katıldıkları Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest'te yerli ve milli imkanlarla ürettikleri ürünler ASELSAN standında sergilenirken birçok ziyaretçiden de yoğun ilgi gördüğünü aktaran Görgün, Teknofest Azerbaycan'da uçuş gösterileri yapan Bayraktar Akıncı TİHA uydu haberleşme sistemlerimizi kullanarak uzun bir uçuşun ardından Azerbaycan'a başarıyla vardı. Milletimizden aldığımız inanç ve destekle büyük başarılara imza atmaya devam edeceğiz, değerlendirmesinde bulundu. Görgün, ASELSAN 2008 yılında 97. sıradan dahil olduğu dünya savunma sanayi devleri arasındaki Defense News Top 100 başarısını bu yılda 49. sırada yer alarak sürdürmüştür. Defense News Top 100 listesinde ilk 50'de yer alan tek Türk şirketi olduk. Ülkemiz adına geliştirdiğimiz yüksek teknolojiler ile hem ulusal hem de uluslararası platformda elde ettiğimiz başarılar artarak devam etmektedir, açıklamasında bulundu. İklim değişikliği ile yeşil dönüşüm konularının ele alındığı Ekonomi ve İklim Değişikliği Zirvesi'nde, Eko-İklim, ASELSAN olarak sürdürülebilir bir dünya için ürettikleri çözüm ve uygulamaları anlattıklarına değinen Görgün, yerli ve milli olarak geliştirdiğimiz yenilenebilir enerji, elektrikli ulaşım ve akıllı şehirler konularındaki çözümlerimizi sergiledik. Ayrıca iş sağlığı ve güvenliği hedefleri doğrultusunda, üst yönetimin liderliği ve çalışanların katılımı ile yönetim sistemi performansının sürekli gelişimini ve sürdürülebilirliğini sağlamayı amaçlayan ASELSAN, bu yıl ilk defa katılım sağladığı İngiltere merkezli ROSPA ödüllerinde gümüş ödül kazandı, ifadesini kullandı. ASELSAN Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Profesör Doktor Haluk Görgün, gelecek için var güçleriyle çalışmaya devam ettikleri belirterek şunları kaydetti. Katılım gösterdiğimiz Gençlik Bilişim Festivali'nin Türkiye'nin Uzay Yolculuğu başlıklı oturumunda Türkiye'nin önde gelen teknoloji şirketlerinin yöneticileri ile bir araya geldik. Oturumda ASELSAN'ın uzay alanındaki projeleri ve vizyonu hakkında gençlerle paylaşımlarda bulunduk. Savunma sanayinde nitelikli iş gücünün yetiştirilmesine katkı sağlamak amacıyla kurulan ASELSAN Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemiz, milli teknoloji hamlesinin parçası olmak isteyen başarılı gençlerin tercihi oldu. İngilizce hazırlık sınıfı olan okulumuz, liselere giriş sınavı sonuçlarına göre bu yıl 0-44'lük dilimden öğrenci aldı.
Gençlerimizle hem ülke hem de kendi gelecekleri için birlikte yürümeye devam edeceğiz. Milletimizden gücünü alan ASELSAN'da yeni başarılara imza atmak ve bunları sizlerle paylaşmak için var gücümüzle 2022 yılının devamında da çalışmayı sürdüreceğiz.